Setteki bir günümüze hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bir otel. Sen çek bebeğim bizi de. Reklam filmine gidiyoruz bebek. Şu an Girne'ye doğru yola koyulduk. Yaklaşık bir yarım saat sonra Les Ambassadors'da olacak. Girne'nin sizleri de ortak etmek istedik bu reklam filmine. Size otel turumuzu yapacak. Oteli çekecek sizlere.
Evet. Ay ben çok severim otelleri.
5 tane ayrı ayrı reklam filmi olacak. Hepsini bir yerde toplayacaklar diye düşünmekteyim. Tam bilmiyorum ben de nasıl bir şey olacağını.
Ben hele hiç bilmem. Ben gene bindim giderim.
Evet, Özel gene bindi ve gelir. Hiç alakası yok. Her zaman her şeyi en son Özel öğrenir. Bu sefer onu da öğrenmedi. Çünkü ben de bilmem tam ne olacağını. Tüm oteli gezeceğiz birlikte sizlerle. Vlogumuz an itibariyle sizlerle birlikte başlamıştır. Evet dostlar, geldik, odamızdayız. Çok seri olmamız lazım çünkü şu an aşağıda set ekibi kuruldu ve bizi beklerler. Biz de dedik eşyalarımızı bırakıp gelelim, hem sizlere küçük bir oda turu yapalım.
Gelin.
Özel bize gezdirsin bakalım odayı. Burası direkt kapıyla açıldı. Holdan geldik.
Burada oturmak için, vakit geçirmek için bir yeriniz var.
Burada bir oturma takımı var burada.
Orada küçük bir bar tarzı kahvenizi, çayınızı, içeceğinizi almak için.
Evet. Eşyalarımız. Taşındık buraya. Küçük bir taşınma. Odayla aynı renksin şu an.
<laughs> Ben bu arada her gittiğim yerine uyumluyum.
Evet.
Burası oda.
Odası. Bu arada güzel oda ha. Beğendim odayı.
Beni en çok cezbeden yer.
Burası da kulis odası. Kulisimizin odası. Kulisten oda yapmışlar.
Ve banyosu.
Evet, banyosu da çok güzel. Ferah.
Evet, çok güzel.
Burada
Genelde otellerin hep banyoları küçücük olur.
evet. Evet.
Burası çok güzel.
Kesinlikle banyo kısmına değer gösterilmiş. Bu çok hoşuma gitti benim.
Burada da küçücük bir balkoncuğu var. Gayet gene güzel, ferah.
Evet, burada küçük bir balkoncuğu var.
Burada da manzaralı, ufak çapta,
Çok güzel bir manzarası var. Bekle, diğer yerden göstereyim size manzarayı.
konforlu ve bayağı lüks bir otel anladığım kadarıyla.
Evet. Evet. Bayağı lüks bir otel. Dedikleri kadar ilk 5'tedir bence kesinlikle.
Evet.
Evet, şimdi aşağı inelim. Bakalım yavaştan. Otel turu, oda turumuzu da yaptığımıza göre aşağı yavaştan inebiliriz. Dans ederek giren. Bir lobidir herhalde.
Umarım.
Geç bin bebeğim.
Ne biniyorum? Bura.
İstediğine bin. Çok da bir şey yok yani. Evet, ilk çekimimizin olacağı noktaya doğru gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Burası da marina bölgesi arkadaşlar. Marina bölgesinin önünden geçip gidiyoruz ilk çekimin olacağı bölüme. İlk bölümümüz kahvaltıyla başlayacak.
Evet.
Senin en sevdiğin öğün.
1 hour later.
Evet arkadaşlar, ilk çekimimiz bitti. Sizlere pek gösteremedik çekimin detaylarını ama çok hızlı gelişti olaylar. Bir anda <laughs> girdik ve çıktık. Güzel bir çekim oldu değil?
Evet, güzeldi.
Nasıl bir tecrübe senin için?
Heyecanlı ve çok.
Heyecanlı değil. Benim yönetmenliğim dışında olan bir videoya katıldın uzun zamandan sonra.
Evet ve yönetmen olan beyefendi de gayet heyecanlı. Ben bir o kadar daha heyecanlanırım <laughs> bu durumda.
Evet. Şu an burada herkes işini seviyor, severek yapıyor arkadaşlar.
Evet, herkes çok tatlı.
Evet, herkes işini gerçekten seviyor, severek yapar şu an burada. Şu an bulunduğumuz ortam da çok güzel. Tam böyle akşam üzeri.
Bunlara ben bayıldım. Bunlar herhalde bungalov tarzı.
İnsanlar, yani ben müşteri olarak geldiğimde kalabilirim değil mi bu bungalovlarda?
Şey, bungalov olarak şu an kalınmıyor ama normalde kalınabilir.
Yaz döneminde
Yazın, evet.
Yaz dönemi.
herhalde. Süper. Çok güzel.
Orası farklı bir şey gibi. Dünya gibi. Çok tatlı.
Evet, farklı bir olay. Yani karpazı getirdiler buraya, anladın?
Evet, tam.
Bak arkana ne güzel görünüyor.
Evet, çok güzel.
Neyse, çekimden sonra bir turlarık oteli.
Burada da 3 tane farklı restoran var.
Bu bölümde.
Yani burası Dragon Çin restoranı. Bir üstünde mangal.
Ha, bilirim, evet, burayı bilirim.
En üstte.
Evet arkadaşlar, çekimlerimiz devam ediyor. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Bakalım ikinci çekim nasıl olacak. Birinci çekimimiz bu arada kahvaltı üstüneydi. Söyledim mi bilmem ama kahvaltı üstüneydi. Şu an odamıza gidip kombin değişip ikinci yere doğru gidiyoruz. Buyursunlar efendim, keyifli seyirler. Bu ışıltılı hayatı ben istemedim. İkinci çekimimiz neydi? Balık restorantı.
Evet.
Öğlen balık restorantı.
Çok beklemedik umarım.
Evet arkadaşlar, size çok güzel bir haberimiz var. Şimdi yanımızda Les Ambassadors'un sosyal medya yöneticisi olan kardeşim Can var. Ve bugün bizleri yardımcı olacak, bizi videolar esnasında, çekim esnasında küçük küçük pozlarla bizi çekecek kardeşim.
Merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Milyarlar karşısında sana çok teşekkür ederim kardeşim.
<laughs> Rica ederim.
Artık kameramanımız bugünlük de olsa var. Böyle kısa kısa çekmesini rica ettik. O da tabii ki dedi, olur dedi. Çok teşekkür ederiz sizlerin huzurunda kendisine.
Rica ederim.
İkinci yerimiz neydi?
Shelby.
Shall we?
Shelby Balık Restorantı.
Balık restoranı.
Geçelim yavaştan, buyursunlar efendim.
Biraz şey duruyor, ben duruyor. Çünkü bak kart uzatacak ya. Gene kart sorunu yaşamayalım, anladın? Yani bu elini yok et. Kart buradan gelecek. Ama o yüzden de yani böyle yapma.
Bana da ver artık ondan. Aldın gel.
Gözükmeyecek. Değil, bak gör. Kaldırın işte ikiniz de.
Sen kayıt Seda.
Son bir yaparsan burada.
Yapacak bir şey yok. Kapıları doğru çekelim biraz.
Buraya 2-3 tane sandalye koyarsak masa.
Açtığınız arayı. Evet, çekin. Bu da böyle ama. Buldu.
Evet dostlar, oyuncumuz Özel yorgun şekilde kulisine doğru ilerlerken <laughs>
<laughs> Aman.
yeni bir çekim alanına gideceğimiz için yeni kıyafetler giymeye doğru yola çıktık.
Evet. Soyun giyin, soyun giyin, deli olduk.
Evet, bir şey oluyor. Kesinlikle. Ezberledik içerisini değil.
Ama bu da şey oldu ağzımın çirkin.
Evet, benim de aynı şekilde.
Senelerde sanki de burada alırız.
Evet.
<laughs> Gel aşkım hadi.
Kaçıncı kattaydık biz?
4. Benden önce hazırlandın ha?
Seslerimiz. Evet, senden önce hazırlandım.
Şaka gibisin yani ha. Nasılım? Ha?
Harika.
Güzel oldum.
Evet. <laughs> Bu adam beni öldürür.
Evet, let's go. Sen kendini de göster bir. Al bakalım.
Ver bakalım. Evet. Hazır ve hazırık. Görüşürük. Tekrar gidiyorum.
Hem sesin açık değil hem bağıramam. Ben kollarımı uzun yaptım ha.
Uzun yap zaten.
İyidir değil böyle.
Evet.
Sıradaki mekanımıza gidiyoruz. Buradan görünür kıyafetlerimiz. İşimize verdiğimiz önem ve saygının bir nişanesi olsun bu. Değil?
Evet.
Severim ama böyle şeyleri.
Bilirim.
<laughs> Böyle şeyler çok hoşuma gider.
<laughs> Farkındayım.
Evet, hemen gideceğimiz bölge karşıda.
Ah.
Otelin hemen karşısında bulunan bir restorant. <clears throat> Yani kapıdan çıktığınız anda karşıda bulunuyor. Geldik, mekandayız. Burada size bir şey göstermem lazım. <laughs> Salak.
İlk defa masada oturup bir sürü yemek varken hiçbir şey yemedim.
<laughs> Tım tım marazından ölüyor.
Çok çok mutsuzum ve çok lezzetli şeyler var gerçekten. Hepsi de birbirinden lezzetli, gerçekten yenilebilecek şeyler. Ama hepsinden az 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 doyarım herhalde ben birazdan. Doyarım. Buraya bak ne güzel.
Evet, çok güzel.
Sahili çok güzel.
Ben şeyi çok beğendim ya. O ilk gittiğimiz yerde.
Sesin orada bebeğim. Ne için konuşun boşuna?
İlk gittiğimiz yerde bungalovlar vardı. Şu çok güzel onlar.
Evet. Kararmazsa hava geçerik bir oradan.
Tamam.
Birazdan bir daha iki yerimiz var. Ki restoran çekimimiz daha var. Kararmazsa hava oraya da bir giderik değil.
Evet.
Evet, bir sonraki mekanda yeni kıyafetlerimizi giyip karşınızda olacak. Şansımızdan hava da çok güzel ha bugün.
Hı.
Tatlı bir hava var değil.
Evet, üşümedim hiç.
Evet, yani kapalı zannetmem olsun ama gel bir girelim, takipçilerimize de gösterelim içeri. Buraları gösterelim. Gerçekten güzel bir yer yaptılar bura. Bambaşka bir yer yani. Değil. Aha burada bak balıklar falan var.
Evet, ben çok beğendim.
Oha.
Nehircik yaptılar.
Yapay. Deniz geçer altından şu an.
Hmm. Ben bunların içlerini çok merak ederim mesela şu an.
Normal tahta evdir bebeğim. Ne olabilir maksimum? Hı?
Bilmem.
Gelelim bir kalalım deyin.
Ay ne güzel. Çok severim.
Yazda gelelim.
Hı.
Olmaz.
Olur.
Gelmen.
Gelirim.
Yani Girne'de olduğu çok şey. Sanki Girne'de değilmişik gibi.
Ha, yine de değil. Evet.
Yurt dışında bir yerdeymiş gibi.
Güzel olan o.
Evet. Evet. Bu bungalovların sonu da çok güzel bir yere açılıyor galiba.
Tamam. Kendime gene bir arkadaş buldum. <laughs> Arkadaşlarım ve ben.
Aa, burada çok bir şey yok. Güzel bir manzara dışında. Oo, yok ya, var güzel şeyler. Değil bebeğim. İskele falan var yani. Güzel değil burası.
Evet, çok güzel.
Kesin burada yazda çok güzel. Bir sonraki mekanımızda görüşmek üzere. Bilmiyorum. Kameramanımız Can şu an kendi işleriyle, kendi çekimleriyle meşgul olduğu için bize katılamadı. Ama şimdiki yerimizde büyük ihtimal çekecektir bizleri. Bakalım. Görüşmek üzere.
Bir tane kamera burada. Sadece kırmızı.
Kızım.
Gel yıldızı
Ha?
Ama bizim yalan mı?
O mu getirsin? O getirsin, o getirsin.
O getirsin ama gözükmez yüzü bizim.
Olsun, kıyafeti var.
Yıldız yaptınız adamı. Sen gelmedin bir hafta.
Anası kaldı.
Gitti.
Bizim Taylandlı arkadaş.
Yok verme.
Peşin kendini yaptığını uyduruk şeyi göster de benimkini gösterme.
Dur ya tamam onu da göstereyim.
Ha?
Aman Allah'ım.
Neyse komik yani. Benim yaptırdığımı göster.
Tamam.
En sonu ama onları birazcık daha temizle. Biraz daha iyi.
Bunları
Ha olmaz.
Hesabı var mı? Ben alıyorum ya hesabı.
Tamam. Hazır. Hadi 3 2 yemeği bitirmiş. Birazcık bir şeyler. O gözükür şey değil mi o? Bekle bekle gözükür çağrı. O gözükür.
Bir
Ya aynadan yansın.
bitti bunlar.
Çekmez misin?
Hazır. Sen anla.
Can.
Orada uzattı ya dit dedi. Garson kaçmadı.
Tamam.
Dit dedi. O dit sesiyle o da bunu yapar. Hatta diti uzat. Çok da komik olur.
Yiğit'i ben nasıl uzatayım? Sen artık uzatacaksın onu.
Hayır be. Seni söylerim bana. Dit geldi çağırdı kendini gayet de doğaldı zaten o an.
Bana
Geldi mesela tuttu kartı tuttu. Dit dedi ya. Dit dediğinde de buraya geçtik biz. Sen böyle o dit sesine uyanmış gibi yapacaksın. Yemeği bırakacaksın.
bıraktım.
Bak kendine şimdi. Bak bakayım kendine.
Ha, anladım tamam. Bir çekimimiz daha bitti bebek.
Evet bebeğim.
Dediğimiz gibi hava kararıyor. Bir çekim daha bitti ve artık son çekime doğru çıkıyoruz. Son bir çekimimiz kaldı.
Evet. Bugün iyi spor yaptık.
Evet, yedik de ama. Hem yedik hem sporumuzu yaptık. Hazırık.
Evet.
Son çekim.
Evet.
Siyahları giydik.
Evet.
Evet,
Kemerde belimi biraz tutaydı iyi olacaktı.
son çekim için hazırız dostlar. Let's go. Son çekimimize de gidelim. Şimdi en son sushi çektik. Şimdi ocakbaşı.
Şimdi ocakbaşı, evet.
Evet, ocakbaşına doğru yoldayız. Bakalım nasıl bir gün bitimi olacak. Birazdan videomuzun sonunda arabada bitiririk herhalde.
Arabada bitirdik, evet.
Evet. Vlogumuzun yavaştan sonuna gidiyoruz. Nasıl bir video çıktı? Video çıktı mı? Bir şeyler var mı? Yok mu? İzlenecek mi? İzlenmeyecek mi? Hiçbir fikrim yok. Umarım izlenir. Bu videoda da unuttuk like istemeyi.
Evet, kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Bir like. Evet. Kesinlikle unutmayın çünkü sizin like'larınız olacak ki biz mutlu olalım. Değil mi ama?
Kesinlikle.
Evet. Restorant girişine bak.
O kartları ben bir yapacağım. Ve yazılım sistemi yatırıyor.
Sakin olacak böyle fazla. Ya bir şey yap, bak kafana salla yeter burada bir ben bu karta bayıldım. Sevdiğini söylesin bak.
Bayıldım diyeyim bence.
Olur. Ben bu karta bayıldım diyebilirim.
Bak ondan sonra sevmekle ilgili bir şey çıkartmayın ama size de.
Hayır hayır, sevmekle ilgili bir şey yok.
Hı? Ben bayıldım ama ne olacak doğal akıcı söyle.
Tamam.
Kalsın
Alınmaz yani tabakta
Sümen de getirelim mi?
Ne?
yemeğin geliyor sonra et mi kalır tabakta?
Yok, gerek yok.
Hele ki masada ben varsam.
Sadece poğaça.
Seni kalmaz.
Çağlar'a balon ekmek lütfen.
Biraz buradan alabilirsin, burada bir şey kapacaksın. Ama sonuçta birleştirecek onu, anladın?
Ben onun için aldım bu kartı.
Ama sol.
Tamam sen.
Solda da o duruşun, tam duruşun, demin kart hangi elini tutmuştu?
Sol.
Kaçıyorum.
Tamam, buyur.
Tamam böyle durur. Sen rahat ol.
Deminki daha iyi.
Tamam ne var? Götüm ağrıdı yer değiştim işte.
Deminki duruşla dur, ama soluna yap. Anladın mı? Yap onu.
Nasıl yapacağım? Böyle yapacağım.
Ya garip durmaz, el değiştirebilin ki. Ne olacak? Sağına yap.
Evet ya zaten götüm ağrıdı.
Aynen.
Sola kaydım Allah.
Kaykayı, tamam. Kaykay gir. Girsin mi? Kartı vereceğim hemen. Çok girme. Sadece öyle göz olacak şekilde.
Unutma. Evet. Çekimlerimiz bitti. Biz yavaştan arabaya doğru. Çok üzücü.
İlerliyoruz.
Ben gene otelden kaçıyoruz. Ben mutsuz oldum. Her otelden çıkacağımızda mutsuz olurum. Yapacak bir şey yok. Evet, arabada görüşürüz.